iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru banka.
Aşağıdaki cümleleri kanıtlanabilirliğine göre tabloda işaretleyiniz. A ile verilen cümle kanıtlanabilirliğine göre nesneldir. B ile verilen cümlede yer alan lezzetli ve parmaklarımızı yedik ifadeleri kişisel görüş belirttiği için bu cümle özneldir. C seçeneğinde verilen cümlede yer alan muhteşem sözcüğü yine kişisel görüş belirttiği için bu cümlede özneldir. D seçeneğinde verilen cümle nesnel bir cümledir. E seçeneğinde verilen cümlede en güzel ifadesinin kullanılması bu cümlenin de öznel olduğunu gösterir. F ile verilen cümlede deniz kaplumbağaları yaşamlarının büyük bölümünü denizde geçirir ifadesi nesnel bir ifadedir. G ile verilen cümle de yine kanıtlanabilir bir cümle olduğu için nesneldir. H ile verilen cümlede yer alan sosyal hayatında mutlu olan insanlar iş hayatında da mutlu olur ifadesi kanıtlanabilir bir cümle olduğu için bu cümlede nesneldir. Aşağıdaki cümleleri anlam ilişkileri bakımından inceleyip uygun kutucukları işaretleyiniz. Günde yüz sayfa okursan haftada en az iki kitap bitirirsin. Verilen cümlede bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eylemin gerçekleşmesine bağlandığı için bu cümle koşul sonuç cümlesidir. Onu partiye çağırmadığımız için bize kırılmış cümlesinde dığı için ifadesi bu cümlenin sebep sonuç cümlesi olduğunu göstermektedir. Almanca öğrenebilmek için aylardır kurslara gidiyor cümlesinde mek için ifadesi bu cümlenin amaç sonuç cümlesi olduğunu gösterir. Sana yardımcı olalım diye hepimiz seferber olduk cümlesinde herkesin seferber olmasının amacı olarak kişiye yardımcı olmak verilmiştir. Bu durumda verilen cümle bir amaç sonuç cümlesi olur. Evden zamanında çıkarsan iş yerine beraber gideriz. Verilen cümlede koşul anlamı bulunduğu için bu cümle bir koşul sonuç cümlesidir. Kelimelerin anlamını öğrenmek için sözlükten yararlanmalısın cümlesinde yine mek için ifadesinin kullanılmış olması cümlenin amaç sonuç cümlesi olduğunu gösterir. Telefonu çekmediğinden saatlerce orada öylece beklemiş cümlesinde Saatlerce orada beklemiş olma eylemi ve telefonun çekmeme eylemi gerçekleştiği için bu cümle bir sebep sonuç cümlesidir. Hastalanmak istemiyorsan daha kalın giyinmelisin cümlesinde de koşul anlamı bulunduğu için verilen cümle bir koşul sonuç cümlesidir. Öznel anlatım kişisel düşünceler içerir. Nesnel anlatım ise kişisel düşüncelerden uzak, kanıtlanabilir yargılardan oluşur. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi öznel anlatıma sahiptir? A, B ve C seçeneklerinde verilen cümleler nesnel anlatımlıdır. D seçeneğinde dinleyeni hemen etkisi altına alan bir ses tonuyla konuşuyordu cümlesinde bulunan dinleyeni hemen etkisi altına almak ifadesi kişisel görüş içerdiği için doğru cevap D seçeneği olur. Aşağıdaki cümlelerden hangisi amaç sonuç anlamı taşımaktadır? B seçeneğinde verilen yeni bir ev alabilmek için para biriktiriyormuş cümlesinde bir amaç sonuç anlamı vardır. Burada para biriktirmenin amacı yeni bir ev alabilmektir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi koşul anlamı taşımaktadır? Arabanın bakımını yaptırırsan uzun yola çıkabiliriz cümlesinde uzun yola çıkabilmenin koşulu olarak arabanın bakımının yaptırılması verilmiştir. Bu cümlede koşul sonuç anlamı bulunduğu için doğru cevap C'dir. Sebep sonuç cümleleri bir eylemin hangi gerekçeyle yapıldığını bildiren cümlelerdir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi sebep sonuç anlamı taşımaktadır? A, B ve D seçeneklerinde verilen cümlelerde sebep sonuç anlamı yoktur. C seçeneğinde verilen geceye kalmak istemediği için hemen yola çıktı cümlesinde hemen yola çıkılmanın gerekçesi geceye kalmak istenmemesi olarak verildiğinden doğru cevap C'dir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesnel anlatıma sahiptir? B seçeneğinde bence, C seçeneğinde zaman kaybı ve D seçeneğinde ilginç sözcüklerinin kullanılması bu cümlelere kişisel görüş kattığı için cümleler nesnel anlatımlı değildir. A seçeneğinde verilen ailece sinema salonundaki yerlerine oturdular cümlesi ise nesnel anlatımlı bir cümledir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisi amaç bildirmektedir? Newton dinlenmek için bir ağacın altına oturur cümlesinde mek için ifadesi cümleye amaç anlamı kattığından doğru cevap B seçeneği olur. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? iki, üç ve dört numaralı cümleler kanıtlanabilir nesnel cümlelerdir. bir numaralı cümlede dikkat çekmek ifadesi kullanıldığı için bu cümle öznel yapılıdır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? Zeki adamlar söyleyecek bir şeyleri olduğu için konuşurlar, aptallar konuşmaları gerektiği için. Verilen cümlede dığı için ifadelerinin kullanılmış olması bu cümlelerin sebep-sonuç anlamı taşıdığını göstermektedir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde koşula bağlılık söz konusudur? Şair sözcükleri sanatlı kullanması ya da duygularını şiirle kağıda dökmesi durumunda başarılı olur. Verilen bu cümlede şairin başarılı olmasının koşulu sözcükleri sanatlı kullanması ya da duygularını şiirle kağıda dökmesi olarak verildiği için doğru cevap D olur. Bu afişte yer alan cümlelerin anlam özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Soluyacağımız oksijeni bulabilmek için ağaç dikiniz cümlesinde ağaç dikmenin amacı soluyacağımız oksijeni bulmak olarak verilmiştir. Bu durumda bu cümle bir amaç sonuç cümlesi olur. Biz doğayı korursak doğa da bizi korur cümlesinde doğanın bizi korumasının koşulu bizim doğayı korumamız olarak verilmiştir. Bu cümlede bir koşul sonuç cümlesidir. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olur. Aşağıdaki cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik yönünden diğerlerinden farklıdır? A, C ve D seçeneklerinde verilen cümleler kanıtlanabilir nesnel cümlelerdir. B seçeneğinde verilen cümlede en önemli ifadesinin kullanılmış olması bu cümlede kişisel görüş bulunduğunu, yani bu cümlenin öznel bir cümle olduğunu göstermektedir. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Verilen cümlede yer alan sevimli mi, sevimli ifadesi bu cümlenin kişisel görüş içerdiğini, yani öznellik taşıdığını göstermektedir. Doğru cevap C olacaktır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi nesnel anlatıma sahiptir? bir, üç ve dört numaralı cümlelerde kişisel görüş bulunduğu için bu cümleler öznel yapılıdır. iki numaralı cümlede verilen yapılan bir araştırma ne olduğundan haberi bile olmayan insanların gülen kişileri gördüklerinde eşlik ettiklerini göstermiştir cümlesi kanıtlanabilir, ispatlanabilir bir cümle olduğu için nesneldir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Karakterin ekrandaki görüntüye uygun ve eş zamanlı biçimde seslendirme yapmasının gerekçesi görüntüde zaten var olan konuşmalar üzerine yeniden kayıt alınmış olmasıdır. üç numaralı cümlede yargı gerekçesiyle birlikte verildiği için doğru cevap C'dir.
Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul anlamı vardır? Günümüzde pek çok işlemin dijital ortamda gerçekleştiğini düşünürsek, inanamayacağınız kadar çok miktarda veri birikir cümlesinde çok miktarda veri birikmesinin koşulu olarak günümüzde pek çok işlemin dijital ortamda gerçekleştiğinin düşünülmesi verilmiştir. Bu cümle bir koşul sonuç cümlesi olduğu için doğru cevap C'dir. Aşağıda bazı cümleler verilmiştir. Verilen cümlelerle ilgili aşağıdaki yorumlar yapılmıştır. Buna göre yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? A. Birinci cümlede eylemin nedeni belirtilmiştir. Birinci cümle bir amaç sonuç cümlesi olduğu için bu bilgi yanlıştır. B. İkinci cümlede koşula bağlılık söz konusudur. Birkaç kişi daha bulursak bu bavulları trene taşımamız kolay olur cümlesinde bavulları trene taşımanın kolay olması birkaç kişinin daha bulunmasına bağlanmıştır. Bu cümle bir koşul sonuç cümlesi olduğu için B seçeneğinde verilen bilgi doğrudur. C. Üçüncü cümlede eylemin amacı belirtilmiştir. Üç numaralı yerde verilen cümle bir neden sonuç cümlesi olduğu için bu bilgi hatalıdır. D. Dördüncü cümle nesneldir. Bahçenin alt tarafına köpeği için bir kulübe yaptı cümlesi kanıtlanabilir bir cümle olduğu için bu bilgi doğrudur. Bu durumda doğru cevap B ve D'nin bulunduğu D seçeneği olur.